Merhabalar, sizlere Vodafone Yanımda uygulamasında nasıl haftada üç defa çark çevirdiğimi göstereceğim. Bunun için Vodafone Yanımda uygulamasının güncel uygulaması sizde olmalı ve eski uygulaması sizde olmalı. Güncel uygulamada iki defa çark çevirebiliyorum. İlkin hata veriyorum. Uygulamaya hata verdiğim zaman iki gigabayt internet veriyor. Ardından daha sonra Vodafone Yanımda uygulamasının eski uygulamasına giriyorum. Oradan bir kere çark çevirebiliyorum. Hata verdiğiniz zaman iki gigabayt internet veriyor ve genelde her hafta bunu veriyor. Diğer iki uygulamada sürekli olarak çevirebiliyorsunuz her hafta. Bu bazen uzun sürebiliyor. Bazen üç dört dakika sürüyor. Bazen de direkt hata verebiliyor. Şu an uygulamaya hata verdirmeye çalışıyorum. Evet, çok iyi. Şimdi hata verdirebildik. iki gigabayt internet gelecek birazdan. Geldi artık bu. Ardından Vodafone Yanımda uygulamasının normal uygulamasında bir kere çarkı çevirme hakkımız var. O hakkımı şu an kullanıyorum. Evet, burada da bir günlük bir gigabayt internet paket verdi. Daha sonra Vodafone uygulamasının eski uygulamasına giriyorum. Onu yüklemeye çalışacağım.
Vodafone Yanımda uygulamasının eski uygulamasında tamamen internet var. Eskiden üç tane beş gigabayt internet vardı ve sürekli beş gigabayt internet geliyordu. Fakat şu son zamanlarda beş gigabayt internetlerden bir tanesi kaldırıldı. Genelde bir gigabayt internet geliyor. Hangi yönde çevirirseniz, nasıl, ne şekilde çevirirseniz dahi. Evet, gördüğünüz gibi buradan da bir gigabayt internet geldi. Yani toplamda haftada üç defa çark çevirebildik. Buradaki de bir